Kaslarınızın eskisi gibi güçlü olmadığını, bazen bir kavanoz kapağını bile açarken zorlandığınızı veya merdiven çıkarken eskisi kadar rahat hissetmediğinizi fark ettiniz mi? Ya da belki de sevdiğiniz torunlarınızı kucaklarken bir zamanlar sahip olduğunuz o kolaylığın ve gücün artık yerinde olmadığını hissediyorsunuzdur. Ne acı verici bir gerçek, değil mi? Yaş aldıkça kas kütlemizin azalması, bilimsel adıyla sarkopeni, maalesef hepimizin karşılaştığı bir durum. Bu durum sadece güç kaybına yol açmakla kalmıyor, aynı zamanda düşme riskini arttırıyor, günlük işlerimizi yapmamızı zorlaştırıyor ve genel yaşam kalitemizi önemli ölçüde etkiliyor. Çoğu zaman kaslarımızı güçlendirmek için ağır egzersizler yapmamız gerektiği düşünülür. Ancak ya size hiç zorlanmadan, hatta neredeyse hiç çaba harcamadan kaslarınızı yeniden inşa etmenin şaşırtıcı bir yolu olduğunu söylesem? Bugün bu videoda tam da bu gizemli tek malzemeyi ve onunla birlikte kaslarınızı güçlendirecek, enerjinizi yükseltecek ve kendinizi çok daha iyi hissetmenizi sağlayacak birkaç basit adımı konuşacağız. İnanamayacağınız kadar basit ve etkili bu sırrı öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak bir şey var. Peki kaslarınızı zorlu egzersizlere gerek kalmadan yeniden inşa etmenize yardımcı olabilecek bu tek malzeme ne mi? Cevabı belki de her gün sofranızda olan, bakkallarda, marketlerde kolayca bulabileceğiniz ama gücünü ve faydalarını tam olarak fark etmediğiniz bir şey. Evet, bahsettiğim şey yoğurt. Yanlış duymadınız, bildiğimiz yoğurt. Özellikle de bizim kültürümüzde yeri ayrı olan, kahvaltılardan akşam yemeklerine, çorbalardan salatalara kadar her yerde kullandığımız bu mucizevi besin, yaş aldıkça azalan kas kütlemizi geri kazanmak ve korumak için altın değerinde. Neden mi yoğurt? Çünkü yoğurt kaslarınızın yapı taşı olan yüksek kaliteli proteinlerle dolu. İçerdiği protein, vücudunuzun kolayca emebileceği ve kas onarımıyla inşası için kullanabileceği whey ve kazein proteinlerinin mükemmel bir kombinasyonudur. Whey proteini hızla emilir ve kaslarınızın egzersiz sonrası ya da çok az hareket sonrası bile hızlıca toparlanmasına yardımcı olurken, kazein daha yavaş sindirilerek uzun süreli bir protein salınımı sağlar. Bu da kas yıkımını önlemeye ve kas büyümesini desteklemeye devam eder. Düşünsenize, yatağınızda dinlenirken bile kaslarınızın beslendiğini. Yoğurdun bu protein zenginliği özellikle yaşlılar için çok kritik. Çünkü yaşlandıkça vücudumuz proteini eskisi gibi verimli kullanamaz hale geliyor ve kas kütlesini korumak için daha fazla proteine ihtiyaç duyuyoruz. Yoğurt bu ihtiyacı lezzetli ve kolay bir yoldan karşılamanın anahtarı. Üstelik yoğurt sadece protein deposu değil, aynı zamanda güçlü kemikler için hayati önem taşıyan kalsiyum, sindirim sistemimizi düzenleyen probiyotikler ve bağışıklık sistemimizi destekleyen B vitaminleri gibi pek çok faydalı besin içerir.
Bu sayede sadece kaslarınızı değil, genel sağlığınızı da desteklemiş oluyorsunuz. Peki, yoğurdu kaslarınızı güçlendirmek için nasıl kullanacaksınız? Çok basit. Öncelikle günde en az iki ila üç porsiyon yoğurt tüketmeyi hedefleyin. Bir porsiyon yaklaşık bir kase yoğurt demektir. Sabah kahvaltınızda, öğle yemeğinizin yanında veya akşam yemeğinizden sonra bir kase yoğurt yiyebilirsiniz. Özellikle de uyumadan önce yiyeceğiniz. Bir kase yoğurt, kazein proteininin gece boyunca kaslarınızı beslemesini sağlayarak kas yıkımını önlemeye yardımcı olur. Hangi tür yoğurt? Mümkünse protein içeriği daha yüksek olan süzme yoğurt tercih edin. Ev yapımı yoğurtlar da harika bir seçenektir çünkü katkı maddesi içermezler ve probiyotik açısından zengindirler. Eğer sade yoğurt size tatsız geliyorsa içine bir miktar bal, birkaç doğranmış meyve, bir avuç kuru yemiş veya yulaf ezmesi ekleyerek hem lezzetini artırabilir hem de besin değerini zenginleştirebilirsiniz. Yoğurdu sadece sade yemek zorunda değilsiniz. Örneğin çorbalarınıza ekleyebilir, cacık yapabilir, salatalarınıza sos olarak kullanabilir ya da sağlıklı ara öğünler için meyve ile karıştırarak smoothie haline getirebilirsiniz. Bu şekilde yoğurdu günlük beslenmenize dahil etmek hem lezzetli hem de kolay bir alışkanlık haline gelir. Unutmayın, burada kastedilen spor salonlarında ter dökmek değil. Günlük hayattaki hafif hareketleriniz, market alışverişi yaparken yürümeniz, ev işleriyle uğraşmanız bile vücudunuzun yeterli protein almasıyla kaslarınızın daha verimli bir şekilde çalışmasına ve kendini yenilemesine olanak tanır. Yoğurt, bu yeniden inşa sürecinin en temel yapı taşlarından biri. Peki yoğurtla birlikte kaslarınızı daha da güçlendirecek başka hangi adımları atabilirsiniz? Şimdi gelin yoğurdun gücünü artıracak diğer önemli besinlere ve basit alışkanlıklara göz atalım. Yoğurdun kaslarımız için ne kadar faydalı olduğunu konuştuk. Şimdi gelin bu gizli kahramanımızın etkisini katlayacak ve kaslarınızın gücünü artıracak diğer besinlere ve basit alışkanlıklara bakalım. Yoğurdun yanı sıra kaslarınızı destekleyecek bir başka mucizevi besin de yumurta. Yumurta, biyolojik değeri çok yüksek bir protein kaynağıdır. Yani vücudunuz yumurtadaki proteini neredeyse yüzde yüz oranında kullanabilir. Üstelik çok ekonomiktir ve hazırlanması kolaydır. Her gün bir veya iki haşlanmış yumurta yemek, kahvaltınıza ya da ara öğünlerinize eklemek, kaslarınız için harika bir besin takviyesi olacaktır. Omlet veya menemen şeklinde de tüketebilirsiniz. Önemli olan düzenli almaktır. Sadece kas değil, beyin sağlığınız için de önemli besinler içerir yumurta. Gelelim sofralarımızın vazgeçilmezi olan diğer protein kaynaklarına. Kırmızı et, tavuk, balık ve kuru baklagiller de kaslarınızın güçlenmesi için olmazsa olmazlardandır. Haftada birkaç kez iyi pişirilmiş, yağsız kırmızı et veya tavuk tüketmeye özen gösterin.
Özellikle balık sadece protein açısından değil, omega üç yağ asitleri açısından da zengindir. Omega üçler kas iltihabını azaltmaya ve kas iyileşmesini desteklemeye yardımcı olur. Hamsi, somon, uskumru gibi yağlı balıkları haftada iki kez tüketmek hem kalp sağlığınız hem de kaslarınız için büyük fayda sağlar. Mercimek, kuru fasulye, nohut gibi baklagiller ise hem harika bitkisel protein kaynaklarıdır hem de lif açısından zengindirler. Özellikle bizim mutfağımızda çok sevilen bu yiyecekler sindiriminizi desteklerken aynı zamanda kaslarınıza da güç katarlar. Bir kase mercimek çorbası ya da zeytinyağlı kuru fasulye yemeği hem doyurucu hem de çok besleyicidir. Bu protein kaynaklarını gün içine yayarak tüketmek çok önemlidir. Yani tüm proteini tek bir öğünde almak yerine kahvaltı, öğle ve akşam yemeklerinizde dengeli bir şekilde dağıtmaya çalışın. Evzenmüdür. Örneğin kahvaltıda yumurta ve yoğurt, öğle yemeğinde baklagilli bir yemek, akşam yemeğinde ise balık veya tavuk gibi. Ara öğünlerde de bir avuç çiğ kuru yemiş, örneğin badem, ceviz veya kabak çekirdeği ekleyebilirsiniz. Bunlar da hem sağlıklı yağlar hem de protein içerir. Kaslarınızın protein kadar suya da ihtiyacı var. Tüm bu besinleri tüketirken vücudunuzun yeterince su aldığından emin olmak çok önemlidir. Vücudumuzun büyük bir kısmı sudan oluşur ve kasların düzgün çalışması için de yeterli hidrasyon şarttır. Günde en az sekiz on bardak su içmeye özen gösterin. Unutmayın, susuzluk hissi oluşmadan su içmeye başlamak en iyisidir. Bazen çay veya kahve yerine su içmeyi tercih etmek ya da içine biraz nane veya dilimlenmiş limon ekleyerek suyu daha çekici hale getirmek iyi bir fikir olabilir. Tüm bu besinler egzersiz yapmadan kas inşa etme hedefimizi destekler. Buradaki anahtar, kaslarınızın kendini yenilemesi ve güçlenmesi için gereken yapı taşlarını yeterli miktarda ve doğru zamanda almaktır. Vücudunuz bu yapı taşları olmadan kaslarını onaramaz ve güçlendiremez. Dolayısıyla kaslarınızın yaşla birlikte erimesini durdurmak ve hatta geri çevirmek için bu besinleri düzenli olarak hayatınıza dahil etmek, atabileceğiniz en önemli adımlardan biridir. Şimdiye kadar sadece besinlerden bahsettik. Ama kas sağlığımız için sadece yediklerimiz değil, yaşam tarzımızın diğer unsurları da çok önemlidir. Gelin son bölümde tüm bu bilgileri birleştirip kaslarınızı güçlendirecek ve genel sağlığınızı destekleyecek bütünsel bir yaklaşıma geçelim. Şimdiye kadar kaslarınızı yeniden inşa etmenize yardımcı olacak mucizevi tek malzemeyi, yani yoğurdu ve onun gücünü artıran diğer protein zengini besinleri konuştuk.
Unutmayın, bu besinleri düzenli olarak tüketmek, zorlu egzersizlere gerek kalmadan kaslarınızın onarılmasını ve güçlenmesini sağlar. Bu özellikle yaşlandıkça aktif kalamayan, hareketleri kısıtlı olan veya ağır egzersiz yapmaktan çekinenler için adeta bir can simididir. Önemli olan kaslarınıza ihtiyaç duydukları yapı taşlarını, yani yeterli miktarda kaliteli proteini sunmaktır. Vücudumuz mucizevi bir yapıya sahip, siz ona doğru yakıtı verdiğinizde o da size gücünü ve enerjisini geri kazandıracaktır. Sabah kahvaltınızda yumurtalı ve yoğurtlu bir başlangıç, öğle ve akşam yemeklerinizde dengeli protein kaynakları ile kaslarınız sürekli besleniyor olacak. Unutmayın, buradaki asıl amaç kaslarınızı aç bırakmamak ve onlara kendilerini onaracakları fırsatı vermektir. Peki sadece beslenme yeterli mi? Elbette ki beslenme temel direklerden biri. Ancak kas sağlığımız ve genel iyiliğimiz için hayatımızın diğer alanları da çok önemli. Örneğin uyku. Kaslarınızın ve tüm vücudunuzun kendini onarması, yenilenmesi ve büyümesi için yeterli ve kaliteli uyku şarttır. Uykusuzluk vücutta kas yıkımını hızlandıran hormonların artmasına neden olabilir. Her gece yedi dokuz saat kesintisiz ve kaliteli uyku almaya özen gösterin. Yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutmak, uyku düzeninizi iyileştirmek için atabileceğiniz basit adımlardır. Televizyon veya telefon gibi ekranlardan uzak durmak da daha rahat bir uyku çekmenize yardımcı olacaktır. Bir diğer önemli nokta da stres yönetimi. Stres, maalesef modern yaşamın kaçınılmaz bir parçası gibi görünse de, kronik stresin vücudunuzda kas yıkımını hızlandıran kortizol gibi hormonların salınımını artırdığı bilinmektedir. Dolayısıyla stresi yönetmek sadece zihinsel sağlığınız için değil, fiziksel sağlığınız ve kaslarınız için de hayati öneme sahiptir. Sevdiğiniz bir hobinizle uğraşmak, doğada vakit geçirmek, hafif yürüyüşler yapmak, nefes egzersizleri veya basit meditasyon teknikleri uygulamak stres seviyenizi düşürmenize yardımcı olabilir. Unutmayın, ruhunuzu ve zihninizi beslemek, vücudunuzu beslemek kadar önemlidir. Tüm bu söylediklerimde şunu vurgulamak istiyorum. Her yaşta sağlıklı ve güçlü kalmak mümkün. Küçük değişiklikler bile sağlığınızda ve mutluluğunuzda büyük farklar yaratabilir. Kaslarınızın erimesi kader değil, beslenmenize ve yaşam tarzınıza yapacağınız ufak dokunuşlarla bu gidişatı tersine çevirebilirsiniz. Unutmayın, attığınız her adım, yediğiniz her doğru lokma, kaslarınızı yeniden inşa etme ve kendinizi daha güçlü hissetme yolunda sizi bir adım daha ileriye taşıyacaktır. Bugün öğrendiğiniz bu basit ve etkili bilgileri hayatınıza uygulamaktan çekinmeyin. Belki de bu tek malzeme ve diğer basit alışkanlıklar, torunlarınızla daha rahat oynamanıza, çarşı pazar alışverişinizi daha kolay yapmanıza veya sadece bir fincan çayı daha rahat tutmanıza yardımcı olacak.
Hayatın tadını çıkarmaya, hareketli ve enerjik olmaya devam edin. Peki siz kas sağlığınız için neler yapıyorsunuz? Ya da bu videoda öğrendiğiniz hangi bilgiyi hemen denemek istersiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın, birbirimize ilham olalım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve daha fazla faydalı içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak yaşınız kaç olursa olsun daha iyi bir yaşam sürmenize yardımcı olacak değerli bilgilerden haberdar olursunuz. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın, sağlıklı ve mutlu kalın.